Aleyküm selam lan Berkay orospu çocuğu ha.
O kadar dedim ki geri oynayın.
Sikerim senin ağzını yüzünü ha. Sen mi onaylı sen mi onaylayacaksın lan benim konuşup konuşmayacağımı?
Hayırdır lan amçı, amçurlamaz.
Dadi dadi polis Emre geldi. Orospunun evladı. İyi yaptın bak. Beni hapse götürsün, sen de kına yak.
Senin dalağına kadar sikerim, senin ruhun durmaz.
Mira Mirza, senin gelmişini geçmişini sikerim. Orospu çocuğu. Amına kodumun götü, karşıma gelsen bu kadar rahat konuşabileceğini zannediyor musun sen?
Ne?
Sen kaç yaşındasın amına koyayım?
Ben yirmi iki yaşındayım aslan parçası.
Ben de yirmi beş yaşındayım.
Ya siktir git.
Orospu çocuğu.
Amına kodum topu.
Yaşta mı oluyor bu iş?
Yere. Kişisel gelişimle ne alakası var?
Bir dakika. Sana zaten onu demiyorsun.
Sen kendisin kendini geliştirsen böyle bir şey sorun yapmazsın. Kötü oyun geçirmiştir.
Ne alaka?
Sorun
Kötü oyun
E
oluyor, sorun oluyor.
geçirmiştir.
tamam da sen T F'ye niye gelmedin orada? Onu soruyorum ben sana. Niye gelmedin? Sırf flame yüzünden mi?
Evet, flame yüzünden.
E ben sana zaten oradan sonra flame atmaya başladım.
Nereden sonra?
Bir T F'ye gelmedin diye. Orada bir ejder,
T F'ye gelmedin diye.
Hayır, ben sen oradan bak Nocturne, Nocturne gelip Akali'ye ölür ölmez sen
ejder savaşı vardı. Sen bitti.